Ve işte Kiara, burada ben geliyorum.
Rafiki.
Sessizlik! Babunlar Kongresi'nde sessizlik istiyorum. Bu gece üst üste üçüncü kez bir çita ağaçlarımıza geldi.
Neredeyse birimizi götürüyordu.
Rafiki'nin suçuydu. Canavarı çağırdı rüyalarıyla.
Rafiki ve onun sanrıları aramızdan sürülmeli sonsuza dek.
Rafiki sizi uyarmaya çalıştı.
Onun rüyaları düşmanları getiriyor. Ruhlarla konuşuyor. Şeytanı çağırıyor.
Sen neden bahsediyorsun?
Daha önce de yaptı. Kardeşi de bu ağaçlardan alındı. Bir daha da görülmedi.
Ama Rafiki daha çocuktu.
Çocuk da evet. Sakat bacakla doğmuştu. Ne hikmetse hayatta kaldı.
Kurak dönemde suyu bulan Rafiki'ydi. Sen hastayken Inaki seni iyileştiren de oydu.
Böceklerle konuşuyor. Ayla muhabbet ediyor.
Zalo, onu gönderirsen başına neler gelebileceğini biliyorsun.
O Amelaniva. Hepimiz için bir lanet.
Bu doğru değil ki.
O buraya ait değil. Sürülmesini isteyen herkes tek gözünü kapatsın.
Demek vakit geldi.
Hayır, bekle. Nereye gideceksin?
Uzun zaman önce gitmem gereken yere. Kaybettiklerimi bulmaya. Ailemi.
Tek başına hayatta kalamazsın.
Kimse kalamaz. Ama işte durum böyle.
Ah Rafiki.
Göz, gönlün gördüğünü hiçbir zaman unutmaz. Hmm. Cama. Hmm.
Bak, kaçmaya çalışabilirsin ama maalesef fazla uzağa gidemezsin.
Senden neden kaçayım ki?
Çünkü biz aslanız.
Yani aslan.
Sinek aslanı, aslanın sineği rahatsız ettiğinden daha çok rahatsız eder.
Başına gelecekleri tam olarak anladığını sanmıyorum. Gidecek hiçbir yerin yok.
Ben ileri gidiyorum.
Bundan çok şüpheliyim.
Hiçbir şey bilmediğin zaman her şeyden şüphe etmek kolay.
Artık şunu yiyebilir miyiz lütfen?
Canımı alırsanız bulamazsınız Milele'yi.
Dur. Milele mi dedin sen?
Oraya gidiyorum. Işığa doğru. Ben çok kez orada bulundum. Rüyalarımda. Kardeşim beni orada bekliyor. Ağacı gördüm. Hayal edebiliyorum. İkimiz tekrar birlikte olacağız.
Söyler misin kim niye bir babunun rüyasına güvensin?
Bazen elinde rüyadan fazlası olmaz. İçinde yaşayan tek gerçek rüyandır. Ulu bir kralın hatırası gibi yani.
Nereden biliyorsun?
Tamam. Milele'ye gitmemize yardım edersen yaşamana izin veririz. Anlaştık mı?
Hayır.
Ne? Niye?
Rafiki yaşamanıza izin verecek.
Yetti artık, sen kendini...
Taka! Onu yemeyeceksin.
Harika. Yemememiz gereken başka bir sahipsiz daha yani.
Yani bu babunun peşinden kimsenin görmediği bir yere gitmemizi mi bekliyorsun gerçekten? <laughs> Ben tek başıma daha iyiyim.
İyiyim da basa. Tek çıradan duman çıkabilir ama asla tutuşmaz.
Tamam, artık beş kişi olduk demek. Neden herkes kendi hakkında eğlenceli bir bilgi paylaşmıyor? Ben başlıyorum. Bir keresinde bir flamingoya aşık olmuştum. Bunu hiç kimseye söylememiştim. Ve işte gidiyorlar. Evet, gidilecek yerler var. Görülecek krallıklar. Meşgulüz, çalışmaya devam.